Alem avzansız şehre geldi. Başak bu kere. Hadi gelin bunu böyle giyeceğim. Ee? Kendime Fatma sütü vereceğim. Ee? Sen gelen damat adaylarına benim Fatma diye ver. Kimsine karışma. Bak şimdi sana gösterem. Bak şimdi ben selamıyım ya. Evet. Fatma! <laughs> Selami! Fatma! Ya sen ne akili bir adamsın, <laughs> ne akili bir adamsın. Şu akıllı bir adam. düşünsem aklıma gelmez. <laughs> sen aklına neler geliyor? Neresi Yumuş olur mu? Öyle evet, mi olur? Sen fikrin ben iyiyim. Bu kim kendisini kaldırıp yere çek? Babam <laughs> hiç çıkarmayın aklını. Anamın kapıyı kapatın. Orada ne kalsın? Kapıyı kapatın. Kapıyı kapatın. Kapıyı Kız geldi odasına gönderdim dedim çıkma odamda kal. İyi etmesin ha. Çıkmasın. Çinlerle de ortalık karışmış dur hele. Evet. İçeride ulan hiç değil. Şey. Peki ne, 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 sorun istiyorum bu planı uyan mı? Ben tam da sen hiç merak etme. Sen gelen damat adaylarını beni Fatma diye verirsin. Ya dur bakalım hele. Ya dur bakalım oğlum. Aa, aa haber vereyim. Efendiler! <laughs> kızım misafir odasında. I, gelin sana. sizi merak edeyim. Oğlum hele dur bakalım kısmetinde kim var kim gelecek? Mert abi sen merak etme gönder gelsin gönder gelsin. Sen hazır mısın? Hazırım Mert abi. Kısa vur git paravanın başına gel. Aa ayak sesi geliyor. Hele dur bakalım kim gelecek? Haydi. <laughs> Haydi efendim buyur hele buyur hele buyur hele. Hoş geldin. Sağın bir müjdem var. Paraların diğer tarafına Fatma kızım var. Fatma mı geldin? Yani. Hele dur heyecanlanma. Ha. Sen için gel. Sen anlattın. Dedim çok hoş bir adam. Çok dedim hızlı konuşuyor. Seçemiyoruz konuşmalarını. <laughs> Sen için gelmiş. Hele hani bir tanışın. Kaynaşın. Ee, şimdi efendim paravanın bir tarafında Hayri efendi, diğer tarafına Fatma para paravanın başında Hanım. İçin köpekli olan sarı kız Şimdi e, gen gençler ilk defa birbirlerini görecekler. Eğer e, Hayri'nin aklına yatsa, bir nargile gidecekler. E, şimdi bir tanışın, kaynaşın hele bir <laughs> tanışın, tanışkırlansın. Merhabalar Ayri Bey! m m m m m Hadi. <laughs> 250 gram yürek vardı orada getirdi. Haydu Bey! Kim bir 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 sen bir daha getirin ha. Ne sırrı emoji de gelsin. ıssız adaya düşmedi. Şimdi o da düştü yürek. Neri? Neresi? sen dedin, evde canım sıkılı, canım sıkılı. çık gez işte be. Değişik sen için. Ama ben dedim senden baş başa gidelim. Ee, senden baş başa gidilmez zaman dersin nikah tazeliye kele dur. Bir <laughs> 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 dakika şey, olsun <laughs> <laughs> efendim şimdi bunlar konuştular, tanıştılar. Şimdi paravanı kaldıracağız. Hep birbirlerini görecekler ilk defa. <laughs> evet. Dedi siz eğlenip mi? Hani eller? <laughs> Şimdi e, şey yapalım. Ben şimdi üç dedim sen sen paravanı kaldır filmlerini gidiyorsun ben. Tamam mı? Hey. Şimdi ilk defa Haydi Efendi Fatma kızımı görecek. Hazır üç dedim sen. Bir, iki, kanka. Hadi gel bir süre. Ne yavrum bu sefer ne? Paravanı kaldır. Ne yavrum? Kalko abi sen al, daha yeni dedin ya nargile içmeye gidecekler. He. Nereye gidecek? Nereden nereye gitsin? Pa paran ne kadar? Şuraya git oğlum. Bu ne pansursun? He. Ne dedikten de bu? Şimdi hazır. Paravanı kaldıracağız. İlk defa bir demin görecekler. Üç dedimse. Bir. İki. Kanka. Ölümü görüm. Oğlum senin bir şeyin değil mi? Ne? Hayır bir sefer ne? Elini öpem. Ne yavrum? Ya, o dedi. de abu paravanı ne zaman açacağız? Tatlı sus ki açam ha. Ulan <laughs> susun oğlum ha. İçinde delik paket yapar. <laughs> Fatma evet. ee, çok delikli, çok e, sıcakkanlı bir insan. 31 yaşında, ılımlı, sıcaklanlı, e, çok hamaratlı, ino yası, kanepçe, sıçan dişi, hepsini biliyor. <gülüyor> <gülüyor> Kendisi e, aynı zamanda e, İran ailesinden geliyor. E, Arif'in de Arif var ya, onun gibi <laughs> e, kalbini

Oğlum bence bu fıstan gitti oğlum. Böyle fıstığıyla getirdi. Diğerlerini hani ne diyeceksin? Mert amca sen gönder gelsin, gönder gelsin. <laughs> evet, çiçek ya, maydanoz getir. Kız onu şey, salata vurmuş. Tereddütle salata vurmuş. <laughs> şimdi neredesin? Kendin güvenilir misin oğlum? Mert amca sen hiç merak etme. Sen gönder gelsin. Ya sen hazır mısın? Hazır mısın? Hazırım, Hazırım. Mert amca. Gönder gelsin. Ha hazır lan. Emoş, <laughs> ayak sesi geliyor. Bakalım kim gelecek. Ay... <laughs> Gülgül ablam bile <laughs> otur, Gülgül ablam bile gel. <laughs> Yer yatağımda iyi yattın mı? He çok, çok hoştu. Siz birbirine hiç soru sormayın. Şimdi kaynana gelin hemen daha ilk günden birbirine gireriz. <laughs> Seyredin. Siz hemen paravanı aşak birbirine gireriz. <laughs> Efendim paravanın bir tarafında Gülgüle abla Elazığ'dan geldi. Diğer tarafta Fatma kızım. Şeretipe, Eren Burak'ın şerbakta düştü. Ya benim böyle bir okum olsa, cifre ersiler bu polise yakalattı. <laughs> <laughs> Neyse, amstakımızı bozmayak. E, amstakımızı şimdi, Çinan bu dakika. Şimdi efendim paravanı kaldıracağız. İlk defa e, Gülgül abla kızım Fatma'yı görecek. Aklına yapsa alıp köye götürecek kendisi. şimdi üç hemen kaldır. Hazır. Bir, iki, üç. <gülüyor> <gülüyor> Kulab'a teessüf ederim. <laughs> teessüf ederim. Ben besledim, büyüttüm, 31 yaşına geldi. tohumluk kıza hele söylediği lafa bak. <laughs> teessüf ederim. Bu çok e, ılımlı, sıcakkanlı, çok alıngandır. Çünkü pıdırcın burcu, yükseleni öküz. <laughs> yani şu an e, Fatma dence çok kırıldı. Sana kırıldı. Senin şu elektriği çalamadın. E, ama çok yetenekli. Komşulara salamura tuşu vurmaya gidi e, ee, Mestil baklavası yapayım. Antep baklavasına böyle birebir bir yarışıyor. Mestil baklavasını çok iyi açar. Ee, çok hamaratlı. Al er götür ev işi, el işi, el işi, elinden her iş geliyor. Bizim davalarını buna çıkma böyle bir dakika olsun ya Fatma'nın da orada ne farkı var? Fatma da ona çıkma <laughs> Geçen bir yük kovalıydı. Baktım Fatma itlenince bir iti dişledi. <laughs> Maşallah çok yetenekli ha, çok yetenekli. Al götür ha. çok iyi. Benim kızım, Seni teslim ederim! Böyle bir kızı kızım diye evinde mi alındırsın he? Yok alam yok hiç gelmedim. Benim oğluma kız mı yok? Hele ne amarat kızlar bulurum ben! Kız, kız Gülgül abla! Bu da çok yetenekli! Yemek yerken sakın çiğni! Yere giresin de sizin kızınız da! Yok anam yok gidin ben! Hele tipe gırılatsın! <laughs> Gülgül abla! Gülgül abla! Aferin sana. Oh, bundan kurtardık. Bundan kurtardık. Başını yedik. <laughs> Valla Kürkül da gitti. E, Bulduk oh. bundan. Çok şükür. Kürkül da gitti. Mehmet amca gördün mü? nasıl korudu? Korudu gönderdi. Oğlum. Bu <laughs> ne çağırdı olan adam onu ne diyeceği? Ya Mert amca sen hiç bana gitme. Gel ver gel. Sen hazır mısın? Hazırım Mert amca gönder. Kendine gönder. Gönder. İmuş para bana. Herhal. Para bana hadi bakalım.